Bayan kardeşlerimizin sorduğu sorular var. Ben kısaca onlara cevap vereyim. Ramazan bayramından sonra oruç tutanlar var. Bunun Peygamber Efendimizin sünneti olduğunu söylüyorlar. Bu doğru mudur? Cevap doğrudur. Nasıl buyurmuş Resulullah Efendimiz? Ramazan'dan sonra kim 6 gün oruç tutarsa sanki bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi olur buyurmuş. Neden böyle buyurdu? Oruca teşvik olsun diye. Bu hesap nasıl yapılmış öyle? Allah bire 10 verir, 30 gün oruç tutunca 300 gün yapar. 6 gün Ramazan'dan sonra oruç tutunca 360 gün yapar. Kameri takvime göre zaten yıl 355 gündür. 360 değil, 355 gündür. Onun için her sene 10 gün oruç daha beriye geliyor. Bu durumda bire 10 veren Allah, ona da bire 10 verince 360 tamam oluyor. Bütün sene oruçlu geçmiş oluyor diye hesap yapılmış.